3 tane farklı fidan var. Bunların üçü de aynı. Birçok fidanımız dediğimiz gibi dikim sonrası çıkmamasına rağmen çıkan, veren fidanlara bakıyoruz. Bir fıs, iki tane tam. Bunda da aynı. Bir tane fıs var, bir tane büyük yumru var, bir tane de yavru küçük yumru var. Bunda da yani biri iki olmuş aslında. Bir de diktiklerimize göre bak değerlendirirsek şunlar yani diktiklerimizden biraz daha büyük boyutta, %20, %30 daha geniş diktiklerimize göre. Yani tane büyüklükleri biraz daha fazlalaştı. Onu söyleyebilirim. Ve bunlar türlere, cinslere göre değişiyor olabilir. Tane büyüklükleri. Hepsi aynı değil. Ayrı bir konu. Ama çoğunluğu artık bu fısı çürümüş anne. Bunun şeyi kopmuş orada. Verdiği yavrusu orada. Anne ara onu. Bu da ayrı. Bu başka birinin yavrusu. Onun yavrusu oradaydı. Yani şunlara baktığımızda şu seviyede yumrularımız var. Ama tabii büyük çoğunluğu nedir dersek nihai noktada kaybolduğunu söylüyoruz. Çürüdüğünü söylüyorum daha doğrusu. Bu belki toprağın tam süzek oluşmamasından kaynaklanıyor olabilir. Mesela şurada bir yani 1'e 2 fıs yavrunun yanında çok minik bir yavru da burada. Bu şekilde. Evet. Şimdi şuna baktığımızda yine az öncekinin yavrusu. Evet. Oran olarak baktığımızda tabii ki diktiklerimize oranla gayet güzel, büyük. Ancak birçoğu çürümüş vaziyette. Onun için çok verimli bir salep sezonu mudur? Bu yorumu şu an yapmıyorum. Bunu saleplerimizi yıkayıp ölçüp biçtikten sonra bir değerlendirme yaparız. Şurada şöyle 1'e 2 dediğimiz fısını attık. Bu da yavruları. Şimdi şurayı çıkartacağım. Şuradaki 1, 2, 3, 4 tane 4 tane fidanı çıkartacağım. Bakalım ne çıkacak. Şöyle 3 tanesi elimde şu an. Şu birinciden başlayalım. Evet, bu da 1'e 2. Şu fıs yavrusu, şu küçük yavru, küçük yavru, şu da büyük yavrusu. Şu fidandan bu fıs olan yavrusu. Şimdi diğer ikinciye bakıyorum. İkinci toprak temizliği. Evet, bunda da aynı. 1'e 2, ya 1'e 1,5 gibi diyeceğim. Tam buçuk olmamış. Küçük mercimekten biraz daha büyük ve dikilenden daha büyük yavrular. Bu şekilde. Ve şuna bakalım. Çiçeği üzerinde olan Evet, bunun fıs yavrusu tamamen sönmüş, çürümüş vaziyette. Hemen yanındaki yavrusuna bakıyorum. Bunu da temizledim. Bu şekilde çiçeklerimiz bunlar. Evet, şimdi şunu çıkartıyorum. Tekrar bunu da değerlendirmiş olalım. Şöyle baktığımızda şu fıs yavru artık sönmüş vaziyette. Ama iri bir, yani anadan daha büyük bir yavru görüntüsü şöyle görülebilir. Bu içi geçtiği için, artık çürüdüğü için buna çok fazla bir şey demiyorum. Bunları tekrar toprağa sokacağım. Ne kadar büyür bilmez bilemiyorum. Evet, şöyle baktığımızda toprağın içerisinden kopmuş küçük yavrular çıkıyor, yumrular. Tabi bu salep videolarını çokça izledik. Bir arkadaşımız videonun altına, başka bir videonun altına güzel bir şey yazmış. Bu işle uğraşıyorsanız güçlü beliniz olması lazım diye. Doğru demiş. Yani şurada yarım metrelik bir yeri, bir metre oldu pardon. Bir metrelik bir yeri temizleyene kadar belimizi artmadık desek yalan olur. Şey yapıyor. Yan durduğumuz için biraz bel ağrısı veriyor. Ama toprağın içinden bir şeyleri mahsul olarak çıkartıyor olmak başka bir zevk. Bu zevki yaşamak herkese nasip olmuyor biliyorsunuz. Şöyle. Evet, şimdi şunu önümüzdeki yumruyu şöyle toprağıyla beraber salep fidanını elime aldım. Şuradan bir tane yumru çıktı. Bir tane fıs çıktı, çürümüş.
Dur kızım dur dur. O sana göre değil, ben şeyine göre vuruyorum tabii.
Tabii şimdi buna bakacağız biz. Bunda ne var? Var mı yok mu daha doğrusu? Evet, anlaşılan o ki bunun yumrusu şu.
Ha bu yumru mu baksana.
Evet, şurada bir tane daha yumrumuz var.
Bak yumru. Evet yumru bırak.
Evet, bu da ikinci yumrusu oldu. Bu şekilde toprak kazmaya,
Sen bana ver, ben onu temizleyeceğim böyle.
Sen önümden kalk, ben yapayım.
yumru çıkartmaya devam ediyoruz.
Ben biraz geçeyim ah gel.
Dediğim gibi çok zevkli bir şey ama uğraşmak gerekiyor.
Gel. Ha. Bence de zevkli.
Şimdi şu 3 taneyi sökeceğiz. Evet, Hatice Hanım da bir tane yumru vermiş oldu bize. Şuradan bir tane daha çıktı.
Çürüğü
Dur dur.
çıkar mı acaba?
Bakacağız.
Şurada bir tane daha.
Bak hiç yapmadan kurudu.
At onu gitsin. Bak bunlar hep kök.
Evet, şimdi
Kök var burada.
Ah.
Hadi be.
biraz daha ileri geliyorum.
Ben temizleyebilirdim.
Tamam. Hatice, toprağı üzerinde kalsın birazcık. Çok fazla temizlemeyelim. Kabuğu da soyulabilir.
Tamam.
Kabuğu soyulmamış olsun yani. Tamam mı?
Tamam, az temizlerim.
Şimdi şöyle bunlara bakarak ne yapıyoruz? Evet. Gördüğümüz gibi bir küçük fidan ama tamamen çürümüş, bitmiş.
Kupkuru bu. Bana bak. Ama var içinde.
Parçası var mı? Bakalım. Burada bize bıraktığı bir yumru. Başka bir yumru çürümüş. Çürüyen daha fazla görünüyor maalesef. Toprağı süzek hale getirmemiz gerekiyor. Çok su tutmaması gerektiği birçok videoda izlemiştim.
Evet.
Yani sulansa bile, yağmur da yağsa toprak suyu alta salacak. Evet, böyle. Şuradan bir yumru daha diyeceğim ama olmadı.
Git oraya annen tarafından ne dedi? Bu taraftan.
Evet Hatice Hanım, biraz daha öteden yapsana kızım.
Tamam da nerede yapacağım?
Babaanne rahat çalışsın.
Nerede yapacağım?
Şuradan bak, oradan gel. Oradan.
Ha, orada mı?
Tabii oradan sırayla gel.
Tamam.
Orayı da annen yapmıştı ya.
Tek başıma mı? Olmaz yani.
Evet, 2025 yılı Mayıs ayındayız. 24 Mayıs bugün demiştik. Salep hasadı yapıyoruz. 15 Eylül'de bunların dikimlerini yapmıştık. 15 Eylül'den sonra bugüne kadar geçen süre içerisinde yaklaşık kabaca 8 ay mı diyelim?
Baba.
Kabaca 8 ayı bitirdik. Şimdi şunun bir tane yumrusu var. Şu, onu almış oldum. Şu elimdekini de açmaya çalışıyorum. Bir tane fıs yumrusu var. Bir tane orta boy, bir tane de büyük boy yumruları var.
Baba hiç gelmiyor ya.
Yani şöyle bakarsak hatta 3 oldu yumrular. Şöyle bir saniye anne. Evet, yani şu fidandan bir büyük, bir orta boy, bir tane de küçük yumru oluştu. Evet. Buradaki fıs olduğu için bunu daha kullanmayacağız. Şunları buraya, şu fıs, bunu da atmış olduk.
Evet, şimdi şunları söküyorum. Bakalım ne getirecek bize. Evet. Altında iki tane büyük yumru görünüyor. Hangisi fıs, hangisi yavru? Anlamaya çalışıyoruz. Evet. Bir fındık, bir tane de mercimek tanesi anneden geldi. Bir tane daha büyük fındık tanesi kadar geldi. Şimdi şurada iki tane var. Bunun fıs yumrusu şu, gevşemiş belli. Şu da yavrusu. Yalnız ilginç ki yavru da hafif gevşek duruyor. Onu çok anlayamadım. Bunları ayrı koyuyorum. Bunları daha sonra bakayım. Evet. Bir fıs yumruğu yanında bir tane, yani kendisinden daha büyük yavrusu.
Bak bak kurumuşlar.
Evet, bu fıs yumruğu. Yavrusu toprağın içinde anne kopmuş. Bak şu saptan. Şu saptan bir tane kopmuş orada bir yerde. Onu bul bakalım hadi. Sen iyi buluyorsun onları. Evet, işte budur.
Vallahi.
Gayet güzel. Yani 7-8 gram, 9 gram diyebilirim. Bayağı. Ama anne bir şey yapmışız. Keserle keserken, çıkartırken kesmişiz.
Ha.
Bunlara dikkat ediyoruz. Evet, onu da attık oraya. Onun öbür yarısı da orada bir yerde koptu kaldı herhalde.